Kahvemi aldım geldim.
Uyuyamayacaksın ama sonra.
<laughs> Asıl sen uyuyamayacaksın. Kahve içtikten sonra geceleri uyuyamıyorsun ya.
Bu kafeinsiz. Hem daha partiye gideceğim. Uyumamam lazım.
Hmm. Demek ki partiye gidilecek.
Partilerde, toplantılarda çok sıkıcı Elmas. Yani sıkıntıdan kendini kesersin o kadar.
Londra'dasın ama. Keyfini çıkar. Ben çok severim Londra'yı.
Beraber gidelim dedim. Çok işim var dedim. Hadi atla gel.
Keşke. Ama işler öyle yoğun ki hiçbir yere kıpırdayamam. Ne zaman dönüyorsun sen?
İki üç gün daha buradayım gibi gözüküyor.
Hmm. Ancak hafta sonu yani.
En geç. Ne oldu? Kötü bir şey mi?
Aksine çok iyi bir şey. Ama acil ilgilenmeliyim. Kapatmam lazım.
İyi. Benim de çok sıkıcı partilerden birine gitmem gerekiyor.
Kimler olacak partide?
Bilmem. Kraliyet ailesi falan.
Kraliyet ailesi önemli değil. Çok güzel kadınlar olması nasıl?
Senden güzelini bulamam.
<laughs> Bulunur bulunur. Ama takılmanı tavsiye etmiyorum.
Öyle bir riske girer miyim sence?
Aman canım, nereden haberim olacak? Takıl sen.
Hmm, asla. Hadi, iyi geceler.
İyi geceler.
İstanbul'un ünlü ticaret avukatlarından Tarık Yenersoy gece hayatında <laughs> görüntülendi. Kaynağı belirsiz karanlık servetiyle lüks otellerde kral hayatı yaşayan Yenersoy'u çocuğu yaşındaki genç bir kızla partide görenler yok artık bu kadar da olmaz dediler. Vay be, Tarık Yenersoy'a bak. Genç kızlarla alemler falan. Para yemeyi öğrenmiş. Sen mi yaptırdın bu haberi?
Beğendin mi?
Hı. Bayıldım. Tepkisi ne oldu?
Bir tepkisi olmadı.
Hoşuna bile gitmiştir. Böyle şeyleri sever kart zampara.
Diyorsun.
Öyle. Kimden çekinecek? Adın sanın da taktığı yok. Andropozun dibine vurdu herif.
Andropoz. Bir tepkisi olsun diye yaptırmadım. Dosyaya girsin diye yaptırdım. Boşanma davasında bu haberlerin hepsi işime çok yarayacak.
Hı.
Çocuğu yaşındaymış. Bu kız oylumdan bile küçük be.
Fazla inceleme istersen Oltan Kaşifoğlu. Benim adım Elmas Heves. Sen daha beni tanımadın.
Öyle mi Elmas Heves?